E kanka sen nasılsın? Karın nasıl?
Ana sana sattım.
Bugün
Bu şekilde bak şuradan başlayarak şurayı şöyle kaşındırıyor kanka, acıtıyor.
bayağı kaşındırıyor.
Ha, acıtıyor, dur dur dur. Tamam hadi başlayalım.
Hadi başlayalım.
Hadi hadi let's fucking go.
Let's fucking ama ölüm kalım savaşı yapalım.
Niye? Direkt girmeyelim derecesi.
İlk başta ölüm kalım yapalım, sonra derecesize geçelim.
Önce annene girelim.
Evet.
Karşılaşma bulundu.
Karşılaşma bulundu. Ananı
Kagar çıkıla kaşma kabukulu.
Samina amina e.
Yani sana ne vermiş? Neredesin sen? Neon vermiş. Banla.
Ne mu vermiş? Onun benim. Bu oyun nasıl oynanıyor ya? Ben hiç oynamadım.
Bu oyun WASD'ye basınca bu kadar öldü zaten adam.
WASD mi? Ananı avradım.
W'ye basarak ateş edince adam ölüyor kanka.
WASD falan bak, bunlar çok tehlikeli şeyler. Haberin var mı?
148 bir canı var, ölmüyor.
Bak şimdi bak bak nasıl geliyorum.
Onların cesareti varsa.
Amına. Odin mi? Hiç adamlık değil ya. Aha.
Al sevgilim kırk an.
Adam ol lan böyle.
Hay ha, Phantom kullanmayı bilmiyor ha.
Ananı avradın. Yandan vurdu bir de piç.
Ama önüme çıktı, yürüyerek vurdu kanka.
Ya hocam yeter artık ya. Oğlum mouse kendine gel.
Ya ne anlamadım.
Mouse yavrum.
Ya ne anlamadım bilmediğin şeyler niye alıyorsun, bu ne ya? Nasıl la? Öldü. Chamber yaşamıyor ki, öldü.
Bu
Yaptı bu.
ya bir şey, biz biraz korktuk da. Anne.
Peçeteyle pop filtre yapıyorduk yani. Kimdi?
Ben değil.
Ben oğlum.
<laughs> Olabilir. Ama kesinlikle ben değil. Amına kodum buradan gel. Gel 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 gel. Oğlum 3 canım var lan. Öleceksek ölelim.
Bana
Amına. Ben o alışamayacağım herhalde hiç bu oyuna ya.
alışırsa alıştırırız hiç sıkıntı.
Ya ben vallahi bıktım ya. Ya yeter bıktım ya.
Artık yani yoruldum artık ya.
Ya yeter bıktım ben artık ya.
Dinle dolaşıyor hala sonra.
Manyak mı lan o? Onu var ya köşede denk getirirler.
Hello guys, welcome to my
Ananı avradım.
Ananı avradını bilmem seni ne yapayım.
Demedi. Ah be, aklıma Phantom'u geldi.
Haydi bakayım.
Arkamda
Peki bu oyunla ilgili şahsi düşüncelerin neler? Sen bana onu ananı avradı.
Riot yapacağın oyunun anasını aradın kanka, bu ne?
Ya bu ne ya, silah var ateş ediyor amına.
Yok amına.
Ya Rito, oyun adam akıllı yapsana be kardeşim.
Ya.
Özür dilerim. Oğlum o öyle bağıran adam kimdi? Oğuztası mıydı lan?
Evet.
Evet vallahi bıktım ya.
<laughs> Ya yeter vallahi bıktım.
Ha, çıkan adam da koşa koşa.
Koşuk. Aha.
Mınak. Abi ben mi kolsuz?
Yes.
Evet. Onu öldürme kal. Oğlum ne ara onu öldürme yaptın? Sen milleti uçarak mı öldürüyorsun? Bunda yok bana yapmak hani. Ben bak şimdi nasıl çoklu öldürme yapıyorum, iyi izle.
Çok ufak var ya. Yap bakayım. Göster bakayım amcalara.
Şuradan biri çıkmadı mı? Gösteriyorum. Hop, selamun aleyküm teyze. Oo, gözleme yapmış.
Bir canım var lan.
Abi benim mouse var ya, oradan oraya oynuyor, yemin ediyorum. Oynuyor. Onlar beni vuruyor. Mouse kendine gel. Elimi laf ettirmiyorum, mouse ettir.
Ben bu maçı kaybedeceğim bu gidişle.
Ah bir de oynayabilsem. Dur. Şurada bir adam olması lazım da ya. Adam mı bu bilmiyorum.
Sana...
Şşş, sessiz sessiz sessiz, maç bitiyor. Birini vurmam lazım.
Ya oğlum Phoenix beni yanlışlıkla vurdu.
Oğlum maç bitiyor, birini vurmam lazım. 38 öldürme. Sen kazanıyorsun.
Beğenemedim mi? Ye.
Dalak kol gibi var yeğen.
Bol gibi.
Yeğen çıkar ya oğlum.
Bir canı varmış son anda vurdum onu.
O jet sen miydin ya?
Evet.
Karşıdaki ben vuruyordum.
Kanka sana 360 atsam var ya o ben.
Vallahi bozulur. <laughs>
Can al.
Ya bak şimdi, bak şimdi boruya vuracağım ha.
Bak şimdi.
Bak şimdi boruya vuracağım şimdi bak.
Kanka ne gittin boş ver onları.
İşimize yarayan bir şey lazım bize. O yüzden rastgele seçiyorum. O piti piti karamela sepeti. Terazi lastik jimnastik ve seyirci seçtim.
Bu olur mu?
İşe yarar mı?
Yarar da.
Yarar da ya, bilmiyorum. Şimdi o piti pitiyle seçtim.
Ya abi zaten ben şeyci oynuyorum.
Ya Abizer abi o piti pitiyle seçtim. Oğlum isimlere bak. TR sidikli yumurta.
Geçenlerde Türkiye'de bir turnuva oldu ya Valorant için.
Vallahi hiç takip etmem. Devam et.
Orada şimdi bu haritanın ipi var ya şu altta, biliyor musun?
Yes.
Orada 5 kişi giderken böyle karşısında adam varmış. Kimse bilmiyordu. 5 kişi de vuruyor, bela atıyor orada, tamam mı?
Hı hı.
Onun üstüne trajikomik bir şekilde Valorant şu bizim base'inde bir tane mesaj yerleştiriyor. O ipler tek kişiliktir. Güvenliğiniz için tek kişi kullanın gibi bir şey yazıyor.
<laughs> Güvenliğiniz için tek çıktım.
Onu bir okusana.
5 öğrettiğinde personelimizin ölümüyle sonuçlanan trajik bir kaza neticesinde çelik halatların yalnızca tek kişilik olduğunu herkese hatırlatmak istiyoruz. En büyük önceliğimiz personel güvenliğini sağlayabilmektir. Adına güvenlik kurallarına uyulması büyük önem arz etmektedir. Bir de durdum bir de var ya salak gibi ama.
Ölsene. <laughs> Gel can ver.
<laughs>
Hadi.
Fade.
Eylem vereyim Chamber'a hangisi? Bence de Chamber, evet.
Senin oyun sesin var ya, oyuna geliyor bir de ses.
Kapatsana. <laughs>
Sen de üstün.
Engelleyin çocuklar. Lan yağmacı mı? Değilmiş.
Oğlum burada kimse yok mu abi?
Skinli silah buldum sandım. Sinan önüne adam çıkabilir diyeceğim. Bu adamlar nerede?
Harbi lan. Nereden gidiyor oğlum bu adamlar?
Bakalım.
Aha. Kazandık lan. Ay, hiçbir şey yapmadım.
Sen yiyecek.
O halat bir kere 500 kilo taşımıyor. Ameyus. Ameyus dolduruyor. Ne doldur?
Abi üstü dolduruyor ne demek kanka?
<laughs> Hocam ne biçim konuşuyor ya?
Abi gülüyor kanka bir de. Ama üst trollüyor kanka.
Ne biçim konuşuyor hocam ya?
Helal kanka. Al bunu.
Eyvallah kanka.
Bir sonraki round sana müzik çalan bir şey vereceğim.
O Phantom değil mi işte?
İşte, evet. Vermeyeyim mi?
Ya senin de aşaklarını piranalar yesin ya.
Ya oğlum.
<laughs>
Kapatacağım, gitme. Şuraya bakalım.
İyi o zaman.
Adam yok Sinan.
Bu arada adam oğlum burada değil mi?
Aa burada adam var lan.
Oğlum ne yapacağız?
Şerefsizlik yumurta bizi adam vurdu.
Oğlum hepsi öldü.
Burada adam vardı.
Kanka herkes öldü ama sen bilirsin ya. Bu arada sen oradan oraya nasıl zıpladın?
İpten zıpladım.
İpten zıplayabiliyor musun?
İpe çıktım onun üstü.
Ha yaptım. Oha yaptım. Dur bir dakika, tek başına savaşma, ben de gel.
Vuramıyorum zaten. Bir canı var ama.
Kanka bunları okutanım deyip giriyorum. Lan çık orada.
Lan vuramadım, bir canı var. Sağında. Aldın adamı.
Ne? Kolsuzluk.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Kolsuzluğum tuttu.
Riot yapacağın oyunun anasını arvadını kanka bu ne?
Ya sokarım böyle iş.